Arkadaşlar kafaya koydum, sizi çalıştırmayacağım.
Müthiş yapacağım yani.
Yani çalıştırmayacağım derken işsiz bırakacağım anlamında söylemiyorum. Yine çalışacaksınız ama yorulmadan çalışacaksınız.
Hazırlamışım yani, hiç yolu yok.
Şimdi göstereceğim yöntemle 5-6 dakika sürebilecek bir işlemi sadece bir tıkla, dolayısıyla da işinizi yüzlerce kat hızlandırarak çözebileceksiniz.
Alo.
Alo.
Ne yaptın kuzen, nasılsın?
İyiyim kuzen, sen nasılsın?
Müsait miydin ya?
Müsaitim, buyur.
Ya benim YouTube kanalı var ya, orada bir grafiğe ihtiyacım var. Şöyle takımların ilk 11'ini sahaya yansıtmak için kullanabileceğim. Futbol sahası üzerinde oyuncuların olduğu.
Tamam. Kuzen şöyle grafik değil de animasyon yapabiliriz istersen.
Ya animasyon olmasa da olur. Benim böyle rahatlıkla değiştirebileceğim bir şey olsa öyle Photoshop dosyası falan da olur.
Ben sana öyle bir proje hazırlayacağım ki sıfır After Effects bilgisiyle istediğin gibi değiştirebileceksin projeni.
Ya öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Tamamdır kuzen, çok sağ ol, teşekkür ettim.
Rica ederim. Görüşürüz. Hadi bay bay. Bak bu da iyi bir bahane oldu. O zaman ben Furkan'ın animasyonunu hazırlayayım. Onun üzerinden de size anlatacaklarımı göstereyim. Şimdi öncelikle göstereceğim şeyi bir manuel olarak nasıl yaptığımızı görelim. Shape Layer'a yazdığımız bu kod sayesinde buradaki yazının ebatlarına göre shape'imizin ebatları değişiyor. Bir de shape'e verelim animasyon. Şimdi gördüğünüz gibi animasyonumuz hazır. Bu animasyonu manuel olarak hazırlamam yaklaşık 7 dakika sürdü. Şimdi bir de alternatif modeli göreceğiz. Bakalım bu ne kadar sürecek. Zamanı başlatalım. Gördüğünüz gibi animasyonumuz hazır. Aynı şekilde burada marjımızı verebiliyoruz. Yazımızın ebatlarına göre. Bu animasyonu yapmak bir saniyemizi aldı. Yani bizi yaklaşık 400 kat hızlandırmış oldu. Aynı zamanda buradaki bandı kapatıp bastığımız zaman aynı animasyonun bantsız halini de. Şimdi asıl ikinci büyük bombaya gelmeden önce bir iki tane daha paneli göstereceğim. Semsei'yi yine güncelledim. Şu eski panelde. Burada gördüğünüz gibi butonlar yanda olduğu için çok geniş oluyordu panelimiz. Şimdi bunları alt alta dizdim. Biraz daha az yer kaplıyorlar. Benim yayınladığım ilk videodan sonra Enes bana kendi çalışmasını gönderdi. Dedi ki ben bu şekilde yazıları büyütüp küçültebiliyorum. O yazının Text kısmındaki source'a yazılan kodlarla, bunu yine ChatGPT'ye yazdırmış. Kodlarla büyük harf küçük harf değişikliği yapabiliyordu. Ben bunu panel haline getirdim. Artık tümü büyük dediğim zaman büyük harfler, tümü küçük dediğim zaman küçük harfler, baş harfler büyük dediğimde sadece baş harfleri büyütüyor. Bu kodu da tabii yine aynı şekilde buraya yazıyor. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri de ekliyor buradaki satıra. Yoksa işte büyük i'yi I yazmak falan gibi sorunlar oluyor ama şu an bizde öyle sorunlar yok. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Normalde biz ne yapıyoruz? Buradaki yazıyı değiştirirken bu kompozisyonun içine giriyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buradaki yazıyı değiştiriyoruz. Sonra tekrar kompozisyonun dışına çıkıyoruz. Bunun gibi onlarca kompozisyon varsa her birini ayrı ayrı bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu hiç yapmadan direkt kompozisyonun adını değiştirerek buradaki yazıları değiştirmeyi göstereceğim. Buraya geldik. Buraya geldik. Source dedik. Buraya thiscomp nokta name yazdım. Artık kompozisyonun adını değiştirdiğimizde buradaki yazı da değişiyor. Ben size hemen kendi yöntemimi göstereyim. Buradan kısa yollara geliyoruz. Şurada Reveal Layer Source in Project diye bir başlık var. Ben bunu tırnak işareti yaptım. Buraya tıklayıp tırnak işaretine basıp tamam dediğiniz zaman kompozisyonunuzun içindeki herhangi bir layer'a tıkladığınızda ve tırnak işaretine bastığınızda o layer'ın project panelindeki konumunu görüyorsunuz. Onu seçiyor hatta. Şimdi buraya tıkladım. Semih dedim. Gördüğünüz gibi artık Semih yazdı. Şimdi Semih Çağatay yazsın ama Çağatay da burada yazsın istiyorum. Buraya kompozisyon ismini T harfiyle tanımladım. Bu T harfini de yine S ile bir tanım oluşturdum ve dedim ki T harfini her bir boşlukta böl. T0 demek boşluktan önceki ilk kelime. T1 demek boşluktan sonraki kelime. Peki ben Semih Çağatay'ı buraya yazmak istiyorum. Buraya da sayı yazmak istiyorum. Üstteki text layer'a şunu söyledim. Bu kompozisyondaki rakamları çek. Aşağıdaki text layer'a da bu kompozisyonda A'dan Z'ye, büyük A'dan büyük Z'ye, küçük A'dan küçük Z'ye ayrıca Ç, yumuşak G, Ü, Ö, Ş, küçük I, büyük I gibi harfleri çek dedim. Artık yazımızın sayıları ve rakamları böyle ayrı ayrı gözüküyor. Bu yazı animasyonunu nasıl yapacağımızı ve projede nasıl kullanacağımızı gördük. Gelin bir de Furkan'ın projesinde bunu nasıl uygulamışız ona bakalım.
Milli takımımızın ilk 11'ine bakalım şimdi de. Kalede Berk Özer oynayacak. Geri üçlüde Merih Demiral, Çağlar Söyüncü ve Abdülkerim Bardakçı'yı görüyoruz. Sol kanat bekte Ferdi Kadıoğlu, sağ kanat bekte ise Kenan Yıldız oynayacak. Orta ikilide kaptan Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü bulunurken onların önünde Arda Güler'i görüyoruz. Forvet'te ise Barış Alper Yılmaz ve Kerem Aktürkoğlu gol beklediğimiz oyuncular olacak. Yedek kulübesine bakıyoruz. Uğurcan Çakır, Altay Bayındır kaleci olarak yedek kulübesindeler.
Eren Elmalı, Yunus Akgün, Ozan Kabak, Mert Müldür, Emirhan Topçu, Semih Kılıçsoy, Ahmet Kutucu, Okay Yokuşlu, İsmail Yüksek, Oğuz Aydın ve Ahmet Can Kaplan da ilerleyen dakikalarda teknik direktörümüz Vincenzo Montella'dan forma şansı bekleyecekler.
Evet, gördüğünüz gibi artık bu projeyi After Effects'i kullanmayı hiç bilmeyen birisi sadece buradaki kompozisyonlara gelip burada hızlıca değiştirerek kullanabilir. Furkan'a da animasyonu hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar, senior seviyesinde onlarca insanla çalıştım ve bu anlattığım şeyleri kullanan, bilen bir kişi bile görmedim. After Effects'i template değiştirecek seviyede kullanan insanların benim videolarımı izleyerek senior seviyesindeki insanların önüne geçebileceğini iddia ediyorum. Bana videoları başlangıç seviyesinden itibaren hazırla diyenler çok oluyor ama şunu da takdir edersiniz ki eğer ben anlattıklarımı çok detaya inerek anlatırsam YouTube algoritmasına bu zarar verir. Videolarımın süresi çok uzar ve daha akademik konseptli videolar haline gelir. O yüzden genele hitap eden videoları olabildiğince ilgi çekici ve hem başlangıç seviyesindeki insanların bile "Aa, böyle bir şey varmış" diye cebine koyabileceği hem de deneyimli insanlara da hitap edebilecek içerikler oluşturmaya çalışıyorum. YouTube kanalının abonesi arttıkça, bu topluluk geliştikçe başlangıç seviyesinde videolar hazırlamak istiyorum ama bunları biraz kapalı devre yayınlayacağım. Bunlar muhtemelen liste dışı olarak yayınlanır ve sadece başlangıç seviyesindeki insanların oluşturduğu bir toplulukta linkleri paylaşırız. Videolarda gösterdiğim birçok şeyi Drive'da paylaşıyorum. Videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Beklentiniz ne kanaldan? İzlediğinizde neler hissettiniz? Biraz beni yönlendirin lütfen. Sizin de desteklerinizle ben kanala yavaş yavaş şekil vereceğim ve bir orta yolu bulacağımızı düşünüyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.